Hepinize merhaba. Bazen ne kadar uğraşsak da uğraşalım hiçbir şey olmayacakmış gibi geliyor olabilir, böyle hissediyor olabilirsin. Pes etmene çok az kalmıştır. Ama pes etmeni de gerektiren hiçbir şey yoktur aslında. Belki sadece sıkıldın, belki sadece bunaldın ve o yüzden yapamayacağını düşünüyorsundur. Kendine birazcık geriden çekip bakmaya hiç denememişsindir. Yani aslında bugüne kadar neler başardığını, neler yaptığını unutmuşsundur. Ki unuttuğumuz için zaten üzüldüğümüzde hiç kendimizi işe yaramaz gibi hissediyoruz. Oysa hadi bir geriye dönelim. Deneme sınavlarında istediğin netlere geldiğin zaman ya da hiç anlamayacakmışsın gibi ya da gözüne çok zor görünen bir konuyu öğrendiğinde ve sorusunu çözebildiğinde o yakaladığın mutluluğu. Bunların hepsini sen yaptın, başkası değil. Sen çabaladın, sen uğraştın. Belki evet çok mükemmel olmadı sonucu ama zaten mükemmel olmasını beklemek için yapmadın ki. Anlamak için, başarılı olmak için, kendi kendini ispat etmek için yaptın. Bir başkası için değil, yalnızca kendin için. Sınav zamanında insan rakibini başkaları sanıyor. Başkalarıyla kıyaslıyor hep. Başkasına göre iyi miyim, kötü müyüm? Başkasına göre iyiysem o zaman ben de iyiyim. Başkasına göre kötüysem o zaman ben de kötüyüm. Peki o başkasının iyi ya da kötü olmasını belirleyen şey ne? Full yapması mı? Ya da kötü olması hiç yapamaması mı? Rakibini hep dışarıda arıyorsun. Ya da dışarıda arıyorlar, sana söyleniyor. Ailen tarafından, belki okuldaki arkadaşların, belki öğretmenlerin tarafından. Ya da hep o işte sosyal medyada bir iyi ve kötü tanımı var. Bunu yaparsan iyisin, bunu yaparsan kötüsün diye hep bir kıyaslama hali. Ama bu çok yorar. Bu zihnini çok yorar. Kendini neler gerçekleştirebileceğini görmeni engeller. Senin rakibin, kuzenin ya da sınıftaki en başarılı, kurstaki en başarılı kişi değil. Senin rakibin full yapan birisi de değil. Senin rakibin çok kötü yapan birisi de değil. Senin rakibin kendinsin. Senin yenmen gereken kişi, senin geçmen gereken kişi kendinsin, kendi düşüncelerin. Eğer kendini olumsuz düşüncelere kaptırırsan herkes senin önüne geçer. Çünkü sen kendi dertlerinle, kendi sıkıntılarınla, kendi yarattığın o olumsuz dünyanın içinde boğulurken başkaları seni geçer.
Boğulma, çık artık. Evet, belki sürekli aynı şeyi yapmak, sürekli ders çalışmak, aynı rutinde özellikle ders çalışmak seni çok sıkıyor olabilir. Nefes alamıyor hissede, nefes alamıyor gibi hissediyor olabilirsin bazen. Ama bunu biliyordun. Az çok tahmin ediyordun. Ama insan yaşayınca çok daha farklı oluyormuş, değil mi? Kendisi tecrübe edince çok daha farklı şeyleri öğreniyor. Hep derler ya, kendin tecrübe et, başkasının yaptığını yapma, kendi yolundan git. İşte kendi yolundan gitmek bazen acı verse de aslında çok şey öğretiyor insana. Kendi sınırını görüyorsun, neler yapabileceğini, neler yapamayacağını görüyorsun. Hatta ne istediğini, ne istemediğini bile görüyorsun. Ve sen en büyük rakibin, bu zihninde yarattığın olumsuz düşünceleri, yani işte ben yapamam ki, ben başarısızım, hiçbir şey beceremiyorum zaten, bu da olmayacak, hiçbir şey yapamıyorum dediğin anda kendine dünyanın en büyük haksızlığını yapıyorsun. Ve aslında o şans dediğin faktörünü de azaltıyorsun. Çünkü derslerine konsantre değilsin. Yani bu düşüncelerini bir kenara bırakıp aslında çalışmaya başlasan ya da koşullarını, içinde bulunduğun koşullarını, değiştiremeyeceğin koşullarına söylenmekten, şikayet etmekten vazgeçip oturup ne yapman gerekiyorsa, çalışman mı gerekiyor? Evet, o zaman çalış. Soru mu çözmen gerekiyor? Evet, o zaman soru çöz. Zaten bunları yaptığında başarı kendiliğinden gelecek. Arkasından gelecek. Senin ekstra bir şey yapmana gerek kalmayacak. İnsanı en çok baltalayan yine kendisi. Kendi düşünceleri. Belki şu anda bu düşüncelerini büyüdüğün yaş itibariyle çok kontrol edemiyor olabilirsin. Aniden parlamalar olur, aniden sinirlenirsin ya da aniden her şey güllük gülistanlık olur, pembe hayallere dalarsın. Bunların hepsi seni olumsuz etkileyebilir. Ve niye böyle olduğunu da anlamayabilirsin. Ama sana böyle ergenlik deyip geçiştirmeyeceğim. Evet, bunu zaten sen de biliyorsun. Bir geçiş sürecindesin. Ama işte şöyle düşün bu geçiş sürecini. Büyümenin tatlı sancıları olarak düşün. Büyüyorsun, olgunlaşıyorsun, kendin öğreniyorsun. Sırtında belki çok yük var. Evet, haklısın. Ama bu yüklerini azaltmak da senin elinde, yüklerine yük ekleyip iyice dertlenmek de senin elinde. Bugünler geçtiğinde, sınava girdikten sonra mesela. Evet, belki bu kadar üzülmenin, hırpalanmanın ya da yorulmanın hiçbir anlamı kalmayacak. O zaman elinde ne olacak? Elinde ne kalacak? Bir düşün, bir gözlerini kapat, bir hayal et. Sınava girmişsin. Sınav bitmiş ve evdesin. Sana ders çalış diyen yok. Kitapların bir tarafta, umrunda değil.
Umrunda olan tek şey içindeki ses ne diyor? Buna kulak ver. Evet, ben çalıştım, yaptım ve başardım. Bunu mu söylüyor? Yoksa keşke biraz daha çalışsaydım. Bunu mu söylüyor? Bu ikisinin arasında o kadar büyük bir fark var ki. Başarı ya da başarısızlık olarak değil, kendi kendine bir şeyler yapabilme becerisi olarak, o başarmanın verdiği mutluluk olarak bunu sadece sen kendine verebilirsin. Başkası sana veremez. O yüzden şimdi ne kadar sıkılıp bunalırsan, ne kadar kendini zorlarsan çalışmaya, bunun karşılığını o kadar mutluluk şeklinde alırsın. İnan bana. Eğer bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.